Hatta bu yemek esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İzâ segadat lukmetu ahadikum. Siz yemek yerken bir lokmanız düşse, yani yemekten bir şeyler düşse, ekmek vesaire falan düştüğü zaman fel yumit, onu anhel eda, onun üzerindeki tozları, mozları, zararlı şeyleri gidersin, temizlesin, üflesin, temizlesin. Ondan sonra vel yekülha, onu yesin diyor. Yani onu ne yapsın? Ve la yedaha li şeytan, şeytana bırakmasın. Şeytan israfı seviyor ya. Şeytan kibri seviyor ya. Bir de şimdi Efendimiz burada neyi öğretiyor? İsraf etmemeyi öğretiyor. Şimdi insan bolluk zamanı olur, kıtlık zamanı olur, imkanı geniş olur, imkanı az olabilir. Ne yapacak? Bir şey düştüğü zaman onu yenilebilecek şekildeyse tabii. Yani herkesin bunu içi kaldırmayabilir, yiyemeyebilir. Bu ayrı bir şey. Yiyemese de ne yapar? Diyelim ekmek düşmüş, diyelim batmış iyicene yiyemeyecek. Ne olur? Onu da kediye de köpeğe de hayvanlara vermek için onu dışarıda onlara da verebilir, israf etmez. Ancak kişi yemek yerken böyle bir ekmek parçası düştüğü zaman o düştüğünde onu alıp üflediğinde yenilebilecek durumda ise onu alıp yesin diyor. Onu israf etmesin, şeytana bırakmasın. Bu da bir eğitimdir aslında. Yani insan öyle bir zaman gelir ki yani o bir lokmayı bile bulamayacak durum gelir. Yani böyle bir zaman gelir. Hatta atalarımızdan, yani büyüklerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden işte kıtlık zamanlarında hayvanların efendim dışkısından böyle arpa vesaire falan ayıkladıkları, yediklerinden bahsediyor. Böyle bir durum olmuş, sıkıntılı dönemler. Dolayısıyla insan bolluk döneminde nimetin kıymetini bilir, onu israf etmez ise kıtlık zamanlarında da sabredebilir ve o zaman da böyle zarara uğrayabilecek bir duruma da düşmemiş olur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem israf edilmemesiyle alakalı, kibir edilmeden güzelce yemek konusunda hassas olması, bir parça düştüğü zaman temizlenecekse temizlesin, yesin ama temizlenemeyecek durumdaysa bir kediye, köpeğe vesaire falan bir hayvanata onu vermemiz israf edilmemesi için güzel bir örnektir.